Türk-Amerikan ortak yapımı olan ve Türkçe-İngilizce çekilen Fikret Sanal'ın yönettiği Kurye filmi tamamlandı. Göreme, Kapadokya ve Tuz Gölü'nde çekilen filmde Game of Thrones oyuncusu Eddie Jackson ise bir kuryeyi oynuyor. Doğumuna haftalar kalan oyuncu Sinem Kobal, kısa süre önce eşiyle birlikte doğum kontrolüne gitmiş ve çıkışta muhabirler tarafından görüntülenmişti. Sinem Kobal da bu görüntülenme süreci sonrasında kendisine gelen çok sayıda yoruma kayıtsız kalmadı ve Instagram hesabından bir selfie paylaştı. Kobal yaptığı paylaşıma bir kalp emojisi eklerken çok sayıda yorum ve beğeni aldı. Oyuncuya yapılan yorumların büyük bir kısmı hamilelik kilolarının yakıştığı yönünde oldu. Uzun bir süredir yeni projede yer almayan Çağatay Ulusoy, şimdilerde çekimi devam eden yeni projesi için kilo aldı. Ulusoy'un kilolu hali ve uzattığı sakalları ise takipçilerini şaşırttı. Bir düğüne giden Ulusoy'un sosyal medyaya düşen son görüntüsü ise kısa sürede en çok konuşulan konular arasına girdi. Meslektaşı Tuğan Tunalı ile evliliği 2018 yılında olaylı şekilde sona eren oyuncu Hazal Filiz Küçükköse'nin 2 yıldır aşk yaşadığı işletmeci Alp Güler'le ilişkisi bitti. İkili 10 gün önce konuşup anlaşarak ilişkilerini noktalama kararı aldı. Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamad El Sani ve ailesi 2 kamyon eşya ve 500 valizle Bodrum'a geldi. Katar Kraliyet ailesi Milas Bodrum Havaalanı'ndan onlarca koruma ve yüzlerce personelle birlikte Yüzen Sarayı'na geçti. Yüzen Saray'da tatil yapacak olan Kraliyet ailesi için 180 kişilik personelin geldiği tahmin ediliyor.